Minişler benim yaşamım. Hey uyansana. Ne var? Ne var abla? Ya benim yatağımdan kalk. Al şu oyuncağını. Cu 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 cu. Ben tuvalete gidiyorum. Çekil şuradan. Ben şimdi yeterli zıplayacağım. Tuvalete girsem iyi olur. Sabah banyo mu yapsam? Evet, banyo yapacağım. Şunu koyalım. Bırak şunu. Tarağımı ve fönümü alayım. İşime başlayayım. Hadi gel tatlım. Ne var? Kahvaltıyı hazırla. Ben televizyon izliyor olacağım. Ama kahvaltımı hazırlamam için kızın gelip buraya... Anne doğru, işim var. Tarayayım ve yüzüme de kremimi süreyim. İşte. Şunları da yerine koyayım. Ya girsenize. Aynadan da bakarsam harika olacak. Bakayım. Arkam anne biraz pislenmiş, sonra silerim. Evet anneciğim. Masanın üstündeki eşyalarını toplar mısın? <gasps> Galiba ben çantamı... Hayır tatlım. Çantam burada. Şu telefonumu alıyorum. Kolyeyi alıyorum. Bilgisayarımı aldım. Ve telefonumu aldım. Kolyemi taksam iyi olur. Ew.
Yakıştı. Hey, gene düştü bu kolye. Boynuma biraz büyük geldiği söyle. Ya. Neden ben en büyük boyunu almışım? Küçülteyim biraz. Küçültmüş hali daha güzel. Bilgisayarımı ve... Tatlım hadi gel. Dur anne, işim var. Şuraya koyayım işte. Adam sonra düzeltirim. Efendim anneciğim. Kahvaltıyı hazırlamama yardım et. Ne var? <laughs> Ay ya, anne bu kolye hep düşüyor. Sana demiştim en büyük boyunu alma diye. Ha, ben o zaman hazırlıyorum. Bakalım. Kardeşlerin süt içmek ister. Sen hep çilekli meyve suyu içersin. Yemek olarak kardeşin soslu peynir. Hem en küçük kardeşimiz de bir peynir yer. Sen kemik yersin. Hayır, en küçük kardeşin süt içiyor ya zaten. Babam bundanlardan yer. Evet. O zaman ben de havuç yerim. Of, bilmiyorum, çok garip oldum. Ve kendi telefonumu şuradan çekeyim. İlk başta gel. Bizim evde küçük böyle sayımız yetmiyor. Neyse. Bizim ev biraz küçük olduğu için sayımız yetmedi. Var mı? Üçüncüsü nerede? Durun. Kafam allak bullak oldu. Kızım şuraya geçer. Kızım kemiğini yer. Babana yeri kalmamış. Babam buraya geçer. Sonra ortanca kardeşim bu peyniri yer. Bunu da ben yerim. Hadi gel tatlım. Anne bir kolyemi bile takamadım daha. Bir daha deniyorum. Neden ben en büyük boynu aldım? Çok sinirli bir.
<laughs> Oldu. Şöyle yapacağım. Çıkmıyor değil mi? Ben nereye? Oraya. Cam kenarında oturmayı severim. Ben buraya. Gel tatlım. Ben şuraya. Yemek, yemek. Ben şuraya. Değil mi? Hayır, sen şuraya. Oturamıyorum. Oturdum. Mamma mia, mamma mia. Efendim? Ben geldim. Gel şuraya. Hepsi kahvaltılarını eder. Ben doydum tatlım. İşe gidiyorum. Görüşürüz. Ben buraları toplayacağım ve küçük kardeşini kreşe bırakıp geliyorum. Doğru ya, o daha çok küçük. Seni okuluna bırakıyorum tatlım. Doğru ya, benim kreşim var bugün. Bırakıp geleyim çocuğum. Geldim, zaten kreş tam yanımız olduğu için bırakmama bile gerek kalmadı. Ne güzel. <laughs> Vay, kolyem iyi dayandı. Şimdi ne yapsam? Oh. Anne, sana kahvaltıyı toplamana yardım edeyim. Hayır, sen kardeşini odaya götür. Kolyem gene çıktı. Bu kolyede bir sorun var. Aa, kardeşimi bıraktım. Peki şimdi yardım edebilirsin. Tabii. Şunları alalım ve şuraya koyalım. Şunu şuraya. Sütleri alalım. Şuraya koyalım ve kemiği de alalım. Herkes yemeğini bitirdiği için tabii. Hey, kemik nereye düştü? Kemik. Allah! Ne oldu? Anne. Kardeşimi hemen okuldan almam gerek. Neden? Kıyafetlerini giydirmeyi unuttum. <gasps> Doğru. Okul kıyafetlerini. Gel şuraya. Ne var anne? Tam da örümcek adam oynuyorduk. Kıyafetlerini giymeyi unuttun aptal. Gel banyoya.
Geliyorum. İşte getirdim. Giy şunları bakayım. Giyiyorum. Şöyle yapalım ve şunu şuradan atalım. Ve şunu şuradan çekelim ve oluyor. İşte giydim. Nasıl unutabilirim kıyafetini giydirmeyi tatlım. Ay. Neyse. Giydirdik ya, bu bana yeter. Hadi gel. Tatlım sen de kapının önünden bir çekeyim. Geliyorum. Görüşürüz anne. Kreş tam karşısı zaten. Al. Gözlüğümü şunu alayım. Gittiğinden emin olmam gerek. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Eve gelirsem iyi olur. La la la. Şu babanın kasları güçlendiren aletini de ikide bir kopuyor. Neyse tatlım sen. Ben ne yapacağım? Doğru ya, Şubat. Doğru ya, yaz tatilindeyiz. Peki neden kardeşim gidiyor? Onun da okula gitmesi gerek. Onlar resim yapıyor, ödev yapmıyor ki. Doğru. Sen ne yapacaksın? Pijama partisi. Hayır. Uf, anne. O zaman ben arkadaşım, en iyi arkadaşım var ya Ateş. Evet tatlım. En iyi arkadaşım Ateş bugün bize gelecekmiş. Ah. Ding dong ding dong. Tık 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 tık. Açar mısınız? Açar mısınız? Ben bakarım. Ateş. Dur bir dakika, şurada kaldı. Geldik. Merhaba. Bahçeye çıkalım mı? Olur. Neyse ben... Hey, benim telefonum nerede tatlım? Anne, senin telefonun maalesef nerede bilmiyorum. Ne yaptınız telefonum? Burada efendim, buyurun. Sağ olun. Hadi biz gidelim. İkinci bölüm çok yakında.